Eğer işini yapabilecekken bile isteye yapmıyorsan
Üzgünüm ama sen bir dolandırıcısın.
Üzülerek nasıl dolandırıldığımızı anlatıyorum. Amerika'da her senenin sonunda gelirinizi beyan etmek zorundasınız. Yani bir sene boyunca kazandığınız geliri ve eğer mümkünse yaptığınız harcamaları devlete bildiriyorsunuz. Bildirdiğiniz geliriniz kadar ya paranızı geri alıyorsunuz ya da daha fazla vergi ödüyorsunuz. Ve Amerika'da bu vergi olayları çok önemli olduğu için biz de geçen sene iki eyalet değiştirdiğimiz için, yani bir adres değişikliğimiz olduğu için beyannameyi kendimiz yapmak yerine bir tane muhasebeciyle çalıştık. Muhasebecimiz de Türk. Tabii ki Türk olduğu için ekstra güvendik. İşte yarı yolda bırakmaz, işlerimizi güzelce yapar gibisinden ve referanslı biri bu arada. Ben iş yerindekilerden duyup yaptırdım bu insana. Olay tam olarak benim de başıma gelmedi, nişanlımın başına geldi ama ben de o kişiye yaptırdım. Yani potansiyel ben de aynı kişi olabilirdim. Zamanı geldi. Biz beyefendiye gerekli tüm belgeleri attık yapsın diye. Bir de öyle yanlış anlamayın, az buz bir ücret de almıyor bu hizmeti vermek için. Tam 300 dolar ödedik kişi başı. Olmayan hizmet için yani. Beyefendi dedi ki yaptım her şeyinizi, tamam sorun yok. Ben de zaten sorun yok ama Tolga sürekli vergi beyannamesini ücret ödemeden yapabileceğiniz sitelerden Tolga sürekli e-mailler alıyor. İşte lütfen işte tax return'ünüzü tamamlayın. Reklamlar almaya devam ediyor ki alabilir, gayet normal ama mesela ben almıyorum çünkü bende bir sorun yok. Biz bir sorun olduğunu anladık bu arada. Adama ulaşmaya çalışıyoruz ama beyefendinin sağ olsun iletişim becerileri oldukça kötü. Mesela bir mail atıyorsun, bir haftada cevap veriyor. Tolga durumu anlattı. Dedi hani böyle böyle ben hala böyle şeyler alıyorum. Sorun olur mu? Bir sorun çıkmasını istemiyorum. Çünkü hani çok önemli bir şey bu vergi beyannamesi. Amerika'da yaşıyorsanız bu çok önemli bir parçası yani olayın. Dikkatli yapmalısınız. Ve yapmalısınız her şeyden önce. İşte bu dedi yok ben her şeyi tamamladım, gayet güzel, sorun yok falan. Okey dedik, bekledik. Tabii Tolga'nın hala alması gereken para gelmiyor. Bir de devlete vergi ödedi ekstra. Hani ödemesinden sonra ödemesi gerekiyorsa öder ama alması gereken parayı asla alamıyor. Ve endişelendiğimiz şey olup olmadığı. Parayı almak ya da parayı verme derdinde değiliz. Hani yeter ki bir pürüz çıkmasın. Sonra eve bir tane zarf geldi mail şeklinde. X eyaletinden Y eyaletine taşındığına dair kanıt sunmanız gerekiyor. Lütfen bu adresi bu zamana kadar yollayın falan tarzı. Biz tekrar adama ulaşmaya çalışıyoruz. Bir şey olabilir çünkü yani yapalım mı yapmayalım mı ya da nasıl yapalım diye. Sağ olsun beyefendiden bakın ama para alıyor bu hizmet için. Verdiği hizmete bakın. Ben şu an yurt dışındayım. Maillerime erişim az. Neden? Nerede yaşıyorsun? Her yerde internet var. Bunu kestik adamdan yani yok. İletişim desen zaten yok. Yaptığı işin arkasında durma yok. Hiçbir şey yok. Yani Allah'tan tax return'ümüzün beyan edildiğine dair en azından bir umudumuz var. Herhalde o yapılmış ki bize sonuçta böyle bir kanıt isteniyor. Biz bu kanıtı da gönderdik bu arada. Yine ama adamdan hiçbir şekilde bilgi alamıyoruz. Hiçbir asla aydınlatmıyor falan. Biz her şeyi kendi başımıza yapmaya çalışıyoruz. Gerekli her şeyi yolladık. Ve bize hani inanamazsınız hala böyle e-mailler gelmeye devam ediyor. İşte şu eksik, bu eksik, bunu tamamlamanız lazım falan. Ya bilmiyoruz, adama e-mail atıyoruz. Asla cevap yok. Belgeleri yolladığımıza dair bir onay maili geldi tekrardan. İşte belgelerinizi aldık. 3 ay içinde bizden bir cevap alacaksınız tarzı bir şey, tam hatırlamıyorum. 3 ay da geçti. Yok, biz bekleme modundayız. En son geçen hafta yine hiçbir cevap alamıyoruz. Hiçbir gelişme yok ortada. Başka bir numaradan Tolga adamı aradı. Klasik tabii ki açmadı. Bu beyefendi Tolga'nın aramasına geri döndü ve ben yanındayım. Telefonu böyle açtı. Who is this? Hani sen kimsin demek istiyor. Tolga dedi böyle böyle işte merhaba ben Tolga Efe. Hani bir tax return yapmıştık sizle beraber ama birkaç sorun vardı falan. Adam ne dedi biliyor musunuz? Ben müsait değilim de sizi bir 5 dakika sonra arayayım mı? Efendim sen beni aradın. Müsait değilsen beni neden arıyorsun? Muhtemelen yaptığı bir şeyin yanlış olduğunu farkında. Bu yanlışı düzeltmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yaptığı işin asla ve asla arkasında değil. Zaten paramızı falan da geri istemiyoruz. Bize sadece bilgi ver. Doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz, ne yapmamız gerekiyor? Senden sadece bilgi istiyoruz. Çünkü sen yetkili kişisin. Hani bizim bu işimizle ilgilendin ya, sensin burada yetkili. Biz zaten bilsek sana danışmayız. Zaten ondan önceki sene kendimiz yapmıştık ama işte bu sene eyalet falan değişince dedik şimdi yanlış yanlış bir şey yaparız. Başımıza bir şey gelir. Biz en iyisi hani parasını verelim, bir tane muhasebeciyle beraber ilerleyelim. Hani hiçbir pürüz çıkmasın. Hayaller hayaller. Şak kapattı telefonu ama aramayacağını anladık yani. Çünkü müsait değilsen zaten aramazsın. Muhtemelen bizim kim olduğumuzu bilmeyerek döndü bize. Hani bilse mesela telefonda falan kayıtlı olsa ona da dönmeyecek. Bunun üstüne tekrar böyle mailler mesajlar attık. Hani bakın böyle böyle X Bey bizim böyle bir sorunumuz var işte yardımınızı rica ediyoruz falan. Asla bir umudumuz yok ama hani biz yine de insanlık icabı şansımızı deniyoruz yani. Hem iMessage attık, hem telefonla aradık, hem e-mail attık. Hiçbirine zaten dönüş yok. Ve mesajı okuduğunu iMessage üzerinden gördük. Gerçekten Allah kimseyi işini yapmak istemeyenlerle karşılaştırmasın. Üzgünüm X Bey ama eğer bunu izliyorsan sen bir dolandırıcısın.